Herkese günaydınlar. Bugün Deniz'in beslenmesiyle başlıyoruz güne. Şöyle pesto makarna yaptım. Bunlar renkli makarnalardı. Şu turuncu, beyaz ve yeşil olanlardan. O yüzden bu kadar koyu renkli oldu. Onun haricinde şöyle bir çilekli çokomel, biraz tatlı tuzlu karışık mısır var. Ee, burada da üzüm ve havuç var. Böyle çok az az koyuyorum çünkü Deniz fazla yemiyor. Makarna zaten oldukça çok yetiştiremiyor yani Deniz. O yüzden bu şekilde yaptım. Şundan da koydum. Aslında bunları böyle komple koyacaktım. Ama istediğim gibi olmadı. Aynı zamanda kestim ben bunları. Çünkü sığmadı. Şunlar da orijinalleri. Bir ver bakayım annem. Şunlar orijinalleri.
Why did you cut them?
Çünkü anneciğim sığmadı. Şu kadar falan kesmek zorunda kaldım. E, çünkü çok derin değilmiş şeyse.
Yay. Now you have different sizes.
Böyle oldu. Az evvel bir kaza yaşadım. <laughs> İnerken merdivenlerden düştüm ya, böyle bir şey olabilir mi? Oo, yemin ediyorum çekim yapacağım diye başıma gelmeyen kalmadı. Evet. Ah, ayağım çok kötü acıdı. Şu anda gimbal takılı ve e, ben bu gimbalı test edeceğim. Şu anda bayağı oynatıyorum. Yani normalde elimde tutsaydı bu gimbalı bayağı kendinden geçerdi. Bu arada çok fazla fonksiyonu var. E, çok fazla kullanmayı da bilmiyorum açıkçası. İşte yavaş yavaş öğreneceğim. Tamam, böyle yapacağım. E, şimdi merdivenlerden ineceğim. Gimballı ineceğim. Sonra bir de gim, ah, gimbalsız ineceğim. Ayağım çok kötü acıyor. Bakalım bu sefer yavaş inmeye çalışacağım. Çünkü bildiğiniz şey oldu yani. Bayağı sarstım kendime. Merdivenlerden indim. Şimdi vallahi kullanırken bir yerime zarar vereceğim. Şimdi dışarıda biraz koşacağız. Gimbal'la koşuyorum şimdi.
Bakalım çekim nasıl? Şu an ayarını tam da yapamadım aslında.
Ee, o yüzden pek beceremedim gibi. <laughs> Bilmiyorum. Artık yapabildiğim kadar bakalım nasıl. Dönelim. Sen dönme, ben döneceğim. Heh, hadi bakalım. Heh. Birileri bakıyor mu bana acaba? Evet. <laughs> Ben de bittim yemin ediyorum. Bugünlük gimbalın denemesi bu kadardı. Bakalım çok fark ediyor mu? Hep birlikte göreceğiz. Altlara, yorumlara yazın bana fark ediyorsa. Fark etmiyorsa söyleyin. Ah, ne zamandır Şey çıkmamanın sonu. Bir şey söyleyeyim mi? Benim bu arkadaşla çok işim var. İstediğim tarafa dönmüyor ya. Allah'ım yarabbim. Biraz daha YouTube araştırması yapayım ben. Zaten balansını yapmak kaç saat sürdü. Onu bile ben yapmadım yani. Orhan yaptı. Ya şu tarafa dönmüyor. Ben şey yapıyorum, o başını çeviriyor. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Aa, çok sinir oldum. Markete gideceğim şimdi. Heh, geldin mi? Sapıyla mı kontrol ediyor? Yok. Sapını bir kere çevirince ama daha... Çok sinir oldum. Evet. Markete gidelim. Söylemişim, çok az bir vaktim kaldı. Ay, yağmur yağıyor. Az bir vaktim var. Artık ne alırsam kârdır. Çünkü ev bomboş. Bir şeyler almam gerekiyor. Akşam yemeğine de karar vermem lazım. Denizin tokası düşmüş araya. Evet, gidelim bakalım. Böyle elimde tutmayacağım. Bu arada çok ağır yani. Böyle devamlı taşınacak gibi değil. Arabanın servisi de geldi. Çok güzel. Deniz Hanım'ı aldım okuldan. Şimdi baleye gidiyoruz. Gel bakalım. Yalnız bununla çekim çok zor. Alışamadığım için herhalde.
You know, I sometimes eat Maltesers.
Hı?
I crack it, I crack the chocolate, and then I, and then I squish the inside.
Yes.
Oh, I am aching like mad today.
Hello.
I've, I've literally parked down there 'cause I couldn't even, my arms are hurting so much that I couldn't um, go into a parking space.
I saw you. Yeah.
Thank you.
Thanks.
I'm going in.
You have mine.
Go.
I was like trying to get into a parking space. I was like, oh, I'm just going straight into somewhere I can.
Eve geldim. Malzemeleri çıkartmamıştım. Deniz bıraktım. Ben dedim e, tek başımayken çıkartayım. Denizde zor olur. Hemen aldıklarımı göstereceğim size. Denizi bıraktım. Hemen geldim eve. E, malzemeleri yukarı çıkartmamıştım. Yeni çıkarttım. Hemen aldıklarımı göstereyim size. Çok karışık bir şey aldım. Normalde hep planlı giderim ama bu sefer planlı gidemedim. O yüzden e, oh, her şey, oh, bir şey herhalde. Her şey karman çorman. Bugün benim çarpma günüm galiba bu arada. Sebzelerden falan diyecektim de bulamadım hiçbirini. Şöyle göstereyim. Soğan aldım. Bayağı bir soğan aldım. Çünkü biz çok aşırı derecede soğan tüketiyoruz evde. Evde soğan olmazsa olmazımız. Şöyle domates aldım. Dalında. Çok egzantrik bir şeylerim yok açıkçası. Ben öyle çok fazla e, abur cubur falan tarzı bir şey almıyorum. Üzüm aldım şöyle iki renk çekirdeksiz. İkisi de güzel oluyor. Yaban mersini aldım. Yeşil elma. Granny, Granny Smith. En güzeli bu ya. Biz en çok bunu seviyoruz. En çok bunu tüketiyoruz. Ve sebze olarak başka bir şey var mı? Var olmaz mı? Limon. Bir tane grapefruit aldım. Bir tane avokado. Bunu bugün kullanacağım. E, guacamole yapacağım. E, bugün yemeğime karar verdim. Şey, menüde fajita var. Fajitayı nasıl yapı- yapıldığını göstermiyorum. Çünkü ben de hazır sosla yapıyorum. Sadece etleri doğrayıp, sebzeleri doğrayıp hazır sosu üstüne katıyorum. Yani kendim yaptığım şey olmadığı için göstermeyeceğim. E, guacamole'yi daha önce gösterdim diye hatırlıyorum. Paylaşırım şuradan şuradan bakarsınız. Bunun tarifini attım diye hatırlıyorum daha önce. Maydanoz. Bir adet maydanoz. Evet. Neyse diğerlerine geçelim. Şöyle bir karışık kuruşuk göstereceğim valla. Ekmek aldım. Ee, şey olmuştu bu. İndirime girmişti. Böyle akşama doğru indirime giriyor ya onlardan ama gayet yani taze yumuşak ben de aldım. otuz sekiz peniye düşmüş. seksen beşten. Şöyle Deniz için aldım bunu özellikle. Ee, şey için. Hmm, beslenmesine. Üzeri çikolata şeyli. Nokta nokta çikolata var. Damla çikolatalı. Broş. Broşe mi? Broşe mi? Nasıl okunuyor bilmiyorum ama e, tatlı bir ekmek gibi düşünün. Öyle bir şey bu.
Şöyle iki tane lavaş aldım. Biri küçük, biri büyük. Bu küçük olanı Deniz genelde kullanıyor, yiyor. Bu fayta için aldım bugün. Bir de büyük böyle. Çok güzel yığdım ben bunları böyle. Ee, Tes- Tesco'da şey vardı, kıyafetlerde indirim vardı. Maske aldım Deniz'e. Bu bir pound'a düşmüş. Normalde üç elliymiş fiyatı. üç tane maske var içerisinde. Ee, yıkanılabilir maskelerden. Deniz'e aldım bunu. Şöyle bir tane, e, bir tane değil tabii ki de elli tane var içerisinde. Buzdolabı poşeti, etleri falan e, porsiyonlamak için kullanıyorum. E, neydi bunun adı? Yağlı kağıt. Yağlı kağıt, evet. Yağ koruyucu kağıt diyor. Biz ona yağlı kağıt diyoruz. Bilmiyorum o aradaki e, şey ne. Her neyse. E, şöyle bir şey aldım. Bunu Deniz'e aldım. Mickey'liymiş. Bu da indirime girmişti. sekizden dört elliye düşmüş. Niye aldım? Deniz'inki Amerika'da e, şey gitti. Geminin içinde düştü. O yüzden yenisine ihtiyacımız vardı. Aldım. Gerçekten çok koruyor ama çok güzel oluyor. Şapkadan daha rahat takılıyor. O yüzden aldım onu da. Şöyle altılı bir yumurta aldım. Çünkü yumurtamız vardı. Üstüne ekleme olsun diye aldım. Küçük turşu, kornişon turşu aldım. Şöyle beslenme için yine ince ince, e, şöyle hatta açayım göstereyim. Peynir bunlar. Böyle tam beslenmelik. Tek tek böyle açılıyor. Çocuklar için çok uygun e, peynir. Hadi burada da bir şeyler yazardı. Hayret yazmıyor. Böyle bilmece falan olurdu diye hatırlıyorum da burada yazmıyor galiba. Her neyse böyle peynir aldım beslenme için yine. Şöyle. Ha, nerede o? Burada. İki tane noodle aldım böyle suyu kaynatıp hemen yemelik. Arada bir alıyorum bunlardan, güzel oluyor. Hani ne yiyeceğimi bilemediğim zaman onlara da danıyorum. Tereyağı aldım. Biri e, tuzlu, biri tuzsuz. Zeytinyağı aldım. E, indirimdeydi bu da. İndirime girmişti. Daha doğrusu şey, e, Tesco kartınız varsa daha indirimli veriyorlar. Öyle bir şeydi. Bu saf zeytinyağı. Mısır. Bunu yine fajitaya kullanacağım. Ee, şöyle üzeri yoğurt kaplı çilekli bir atıştırmalık. Bu da Deniz için, beslenme için. Keçi peyniri yumuşak rulo halinde. Keçi peyniri.
Şöyle e, kimyon çekirdeği, kimyon tohumu, kimyon tohumu aldım. Bunu şey için deneyeceğim. İlk kez e, gerçek Hindistanlar gibi pilav yapacağım. Onun için aldım. Bir paket un aldım. Ve normal patates aldım. Şurada dursun, artık sığdıramıyorum. Başka neler aldım? Süt. Yeşil kapak yine. Normal kullanmak için aldım bu sütü. Yoğurtluk süt alacaktım ama kalmamıştı. Ee, çamaşır suyu. Ben banyoya beyaz kullanıyorum. E, mutfağa mavi kullanıyorum. Hem birbirine karışmıyor. Gerçi bu banyoda duruyor. Mavi olan burada duruyor da yine de karışmasın diye şey yapıyorum ben. Birini beyaz, birini mavi alıyorum. İşte aradaki farkı çok bilmiyorum açıkçası. Çok da ilgilenmiyorum. Çamaşır suyu hep aynı geliyor yani bana. Ee, iki tane şu temizleme bezlerinden aldım. Islak, ıslak mendil ama gerçekten bunlar çok güzel. Yani e, mutfakta da kullanılıyor diye biliyorum. Banyoda kullanılıyor, mutfakta kullanılıyor. Aynen. Mutfakta, banyoda, her yerde kullanabiliyorsunuz. Ben genel olarak mutfakta kullanıyorum bunu. Acayip güzel yağ şey yapıyor, çekiyor. Bir de e, şey silerken çok güzel oluyor. Ocağı silerken güzel oluyor. Dörtlü e, ne bu? Mutfak şeysi, peçetesi. Ve şampuan aldım kendime. Bu şampuanı bayağıdır kullanıyorum ben. Ee, bir ara başka bir şampuana geçtim. Bunun başka bir modelini. Bu e, volüm veriyormuş saçlara. Daha hacimli gösteriyor. Çok hacimli değil ama inanın benim saçım aşırı hacimsiz bir saç olduğu için bu bile benim için hacim yani. O yüzden e, bunu kullanıyorum bir süredir. Güzel, memnunum ben bundan. Başkasına geçtiğim zaman saçım fark ediyor yani gerçekten. Bunu tavsiye ederim. Az saçınız varsa güzel oluyor. Aldıklarım bu kadar. Bunları şimdi yerleştireceğim ve yemeğe başlayacağım. Birazdan Deniz'i de almaya gideceğim. Yarım saatim kalmış. Yarım saatte yemeği yapamam ben. Buraları toparlayayım, yemeğe girişeyim yine de. Ne, ne yapabilirsem kârdır.
Yavaş kıracağım Gamze.
<laughs> Vallahi ya çeviremiyorum ki, baksana. Heh, oldu. Tamam. Evet. Konuşsana.
He ya.
<laughs> Biz yemeği yedik. Boşlar burada. <laughs> Şimdi burası.
Yemeği yedik, uyku bastı yalnız.
A- Aynen toplayacağım şimdi buraları.
Şu an yani tabağa şöyle kafamı gömesim var.
<laughs>
Öyle uykum geldi.
Bugünlük de bizden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay, görüşürüz. Goodbye. Haydi goodbye.
<laughs> Böyle mi? Güzel ya. Vallahi böyle oraya buraya oynatıyorum.
Dur Gamze, kıracağım.
<laughs> Tamam tamam.
Onu boş ver, kamerayı kıracağım şimdi. Onu oynatacağım sağa sola diye.
Yapamadım bak. Şey yapmadı. Ha tamam oldu. Hadi bay.